Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlere bilgisayarda nasıl ekran kaydı alınır basit bir şekilde bunu anlatacağım. Eğer videoya yeterince destek gelirse bunu seri halinde daha profesyonel hale de getireceğiz. Şu anda basit bir şekilde ekran kaydı nasıl alınır bunu anlatacağım. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet dostlar, öncelikle Google Chrome'u açıyoruz ve buraya O B S Studio yazıyoruz. Daha sonrasında O B S project nokta com sitesine giriyoruz ve burada direkt ekranımıza indirme bölümü geliyor. Buradan Windows on seçeneğine tıklıyoruz. Şu anda sol altta gördüğünüz üzere bir yazı geldi. Sizde gelmeyebilir. Bu yazı geliyorsa buradan saklaya tıklıyoruz arkadaşlar ve O B S Studio indiriliyor. Ben daha önce indirmiştim dostlarım ve kurulumunu yaptım. Şu anda O B S üzerinden kayıt aldığım için bende zaten çalışıyor şeklinde bir yazı geldi. Kayıt almıyorsanız bu yazı gelmeyecektir. Ben yine de başlat seçeneğine tıkladım ve arkadaşlar yan tarafta gördüğünüz ekranın birebir aynısı şu anda benim ikinci ekranımda gördüğüm ekranın birebir aynısı geldi. Sadece video yakalama aygıtı yok. Bunun sebebi ise arkadaşlar benim yan ekranda zaten kamerayı kullanıyor olmam. Ekstradan buraya da kamerayı veremiyor. Ben yeni bir sahne ekliyorum. Sizin bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi basit bir şekilde kamera nasıl eklenir, ekranımızı nasıl gösteririz bunu anlatacağım. Şimdi öncelikle buradaki kaynaklar bölümünden artı butonuna tıkladık ve ekran yakalama seçeneğini bulduk arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra isim veriyoruz. Rastgele bir isim verebiliriz. Ve buradan arkadaşlar herhangi bir şeyi değiştirmeden tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda ekranımız O B S'te gözüküyor. Daha sonrasında arkadaşlar ekstra olarak bir de kamera ekleyelim. Buradan video yakalama aygıtını buluyoruz ve kameramızı da bu şekilde ekleyebiliyoruz. Şu anda burada gözükmeyecektir ama ben yan ekranı getirerek şu şekilde ekran yakalamayı ve video yakalamayı gösterebilirim arkadaşlar. Kameramız da bu şekilde ekranımızda gözüküyor. Şimdi burada kamerada yapabileceğimiz ya da ekranda yapabileceğimiz bazı ufak değişiklikler var. Bunları da anlatacağım. Boyutlandırma vesaire gibi. Kamera ayarlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Filtrelerden filtre ekleyebiliyoruz. Özelliklerden de kamera ayarlarını yapabiliyoruz. Eğer ki beklediğim destek gelirse detaylı anlatım videosunu da çekeceğim arkadaşlar teker teker. Şimdi buradan basit olarak örnek verebileceğim bazı şeyler var. Kendimi ortaya aldım. İstersek böyle kenarından köşesinden çekerek kameranın boyutunu büyütüp küçültebiliyoruz. Alt tuşuna basarak çektiğimizde de kameranın kenarını köşesini bu şekilde boyutlandırabiliyoruz arkadaşlar. Ekstra olarak burada anlatmam gereken ayarlar bölümünde isterseniz burada detaylı bir yayın ayarı ve video ayarı da anlatabilirim. Şimdi burada arkadaşlar ben klasik bin seksen piksel altmış F P S'lik video çıkışımı ayarladım. Yayın bölümünde Twitch hesabınızı isterseniz bağlayabilirsiniz. İsterseniz yayın anahtarı kullanabilirsiniz. Çıkış bölümünde arkadaşlar şimdi yayın bizi ilgilendirmiyor. Şu anda video kaydı yaptığımız için burayı düzenleyeceğiz. Benim çıkış boyutlandırmam arkadaşlar aşağıda gözüktüğü üzere. Şimdi burada çıkışı yeniden boyutlandır seçeneğini ben tıklamıyorum. Panel neyse, yani video bölümündeki panel neyse aynı şekilde çıkış yapmasını istiyorum. Siz isterseniz buradaki çıkışı yeniden boyutlandır seçeneğiyle videonun boyutunu değiştirebilirsiniz. Benim yan ekranım bin dört yüz kırka dokuz yüz olduğu için bin dört yüz kırka dokuz yüz seçeneğinde kalmış. Kayıt biçimini değiştirebiliyoruz. Gene kayıtlı olduğum için şu anda değiştiremiyorum ama bunu ayarlardan çıkışa gelip M P dört seçeneğini almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bazı yerlerde kullanamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarınıza göre yapılması gereken ayarlar var. Detaylı videoda düşük ve yüksek sistemler için de ayarlarını teker teker anlatacağım arkadaşlar. Bunları deneyerek de yapabilirsiniz. Kendimdeki ayarlarda zaten deneyerek yaptığım ayarlar. Ses ayarlarıyla pek oynamanızı tavsiye etmiyorum. Burada yapılması gereken pek bir şey kalmıyor çünkü. Onun haricinde buradan kısa yol ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yayını başlat, yayını durdur gibi. Örnek veriyorum, numlock tuşlarından yediye bastığında yayını başlatabilirsiniz. sekize bastığında durdurabilirsiniz. Bunlar daha çok Stream Deck gibi uygulamalar için biraz da geçerli denilebilir. Şu an klavyede çok bir anlamı kal- olmayacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde eğer ki mikrofonunuzla alakalı vesaire bir ayar yapmanız gerekirse ses karıştırıcısı panelimizden masaüstü sesini, örnek veriyorum, masaüstünde bir şey açık olduğu zaman buradan sesini ayarlayabilirsiniz. Yeşil panelin içerisinde tutmanızı tavsiye ediyorum sesi. Turuncu paneli genel itibariyle geçmemesi gerekiyor. Çünkü çok yüksek bir ses oluyor. Birbirine orantılamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları da yayın öncesi ya da video öncesi deneme kayıtları alarak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim kullandığım kulaklığın mikrofonu, ekstra olarak istersem kameranın mikrofonunu da burada kullanabiliyorum. Yani bilgisayarımızda takılı olan bütün mikrofonları kullanabiliyoruz. Teker teker buraya çıkacaktır. Eğer bulunmuyorsa arkadaşlar buradan e, artı butonuna tıklayarak, yani şu anda ses almanız gereken aygıt bulunmuyorsa artı butonuna tıklayarak ses giriş yakalayıcısına tıklayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar aygıtı seçebilirsiniz. Ben buradan mesela şu anda kullandığım aygıtı seçtim. Ve arkadaşlar ses giriş yakalayıcısı şeklinde şu an yankı yapıyor olabilir. Ses giriş yakalayıcısı şeklinde ses ayarı daha burada çıktı. Şimdi ben bunu siliyorum. Tekrar ayarlara geldim. Buradan çıkış bölümüne geldim ve kayıtta. Önemli olan arkadaşlar burada benim D işlenmemiş video kardeş diye bir dosyanın içerisinde kaydoluyor videolarım. İsterseniz bunun yerini değiştirebilirsiniz. Kendinize göre bir dosya açabilirsiniz. Ben daha sonra işlenmiş videolar için de ayrı bir dosya açıyorum ve işlenmiş videoları oraya kaydediyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için abone olmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim açıklama kısmında yazıyor. Sormak istediğiniz sorular için bana oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.